Değerli dostlar, şimdi sizlere 1 Ocak 2023 tarihinde Patreon hesabımda çıkan Işık Evler Misyonunu Yitirdi mi başlıklı yazımı seslendireceğim. Işık evleri hizmet için vücudun yapı taşlarına benzetebiliriz. Bütün dokuların, organların hücrelerden müteşekkil olup onlardan türemesi gibi hizmet yapıları da evlerin evladıdır. Yurtlardan hazırlık kurslarına, kolejlere, üniversitelere kadar tüm kurumlar ışık evlerin türevidir. Zira kurumsal veya kurumsal olmayan bütün hizmet faaliyetleri ışık evlerde yetişenler eliyle yapılmış ve yaşatılmıştır. Işık evler hizmet mensuplarına dayelik yapan, her tür hizmet faaliyetini etkileyen ab-ı hayat mesabesindedir. En kalıcı hatıralarımız, en etkileyici hikayelerimiz, bizi olgunlaştıran, pişiren tecrübelerimiz genelde ışık evlerde yaşanmıştır. Işık evler Anadolu'nun farklı kültürlerinin mezc olduğu, farklı karakterlerdeki kişilerle birlikte yaşamayı, paylaşmayı, aynı çanağa kaşık sallamayı, olumsuzluklarımızı törpülemeyi, güzel ahlakı geliştirmeyi öğrendiğimiz mütevazı ama mübarek mekanlardı. Işık evler bugüne, bu asra mahsus değildir. Bütün nebilerin ve manevi rehberlerin hayatında bir ışık ev tecrübesi vardır. Ashab-ı Kehf'in kaldığı mağara bunlardandı. Mekke döneminde ilk müminlerin bir araya gelip imani konuları müzakere ettikleri İbnül Erkam'ın evi böyle bir ışık evdi. Bediüzzaman sürgünde yaşadığı her mekanı ışık eve dönüştürmüş ve nurları bu evlerden yaymıştır. Hoca Efendi'nin yaklaşımıyla ışık evler ayetin Allah'ın içinde şan ve şerefinin yükselmesine ve isminin zikredilmesine izin verdiği evlerdir. Onların içinde sabah akşam onu tesbih ederler. Nur 36 dediği mekanlardır. Bu evler Müslümanlığın yeniden bir kez daha gönüllere duyurulmasında adeta minare şerefeleri gibi bir vazife görmüşlerdir. Işık evler, insanların insanlık yanlarından ötürü meydana gelebilecek boşlukların kapatıldığı yerlerdir. Plan ve projelerin üretilip metafizik gerilimin sürekliliğinin sağlandığı ve neticede üstadın hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir dediği türden yüreği pek, imanı çelik insanların yetiştiği kutsi mekanlardır.
Bu evler içinde barındırdığı insanlara fünun-u medeniye ile beraber ulûm-u diniyeyi de öğreterek tekiye ve zaviye rolünün yanında medrese vazifesini de üstlenmiş olacaktı. Ayet gereğince bu evler herkesin bildiği mescitler, camiler değil, daha belirsiz yerlerdir. O evlerde öyle yiğitler vardır ki ne alışveriş ne çarşı pazar onları yapmak istedikleri şeylerden alıkoyamaz. Nur 37. Bu gayeye matuf işletildiği müddetçe bu evlerle bir dönemde tekiye ve zaviyelerle ulaşılamayan noktalara ulaşılacak ve buralarda aynı zamanda medrese insanını aratmayan insanlar yetiştirilecektir. Abdülkadir Geylanilerle beraber Gelenbeviler, Ali Kuşçularla beraber Molla Hüsrevler, Molla Güranilerle beraber Ebu Suudlar ve İbrahim Hakkılar yetişecektir. Işık evler dünyada ukba yamaçlarına kurulmuş ve fizik ötesi alemlerin rasathaneleri gibidirler. Işık evler sonsuza açılmaya namzet ruhlar için adeta birer terminal, birer liman vazifesi görürler. Bu evlerde adeta imanı, ibadeti, duayı, zikri, fikri, uhuvveti, vefayı ötelere ait derinlikleriyle duyup yaşama bahtiyarlığına erenler her an yeniden doğar, baharlar gibi duygularıyla yeşerirler. Bu evlerin kutlu sakinleri her yeni güne itminan dolu, lezzet dolu masmavi duygularla uyanırlar. Işık evler gelmiş geçmiş mukaddes binaların en veludu, en doğurganıdırlar. Oralarda ışığa uyanan herkes hemen karanlıkla hesaplaşmaya geçer, ona karşı kıyam eder ve bu duygusunu da her yerde bir mum yakmak suretiyle hayata aktarmaya çalışır. Bu itibarladır ki ışık evlerin çoğalıp gelişmesi tasavvurlar üstü ve hendesidir. Ne asırlık karanlık düşünceler, ne her yerde onlar için bir tuzak kurup bekleyen karanlık ruhlar bu aydınlık evlerin çoğalma hızını engelleyemez ve onların önünü kesemez. Bu iki paragraf Hoca Efendi'nin Işık Evler başlıklı yazısından alınmıştır. 1970'lerde bekar öğrencilerin kaldığı sınırlı sayıda ışık ev yüksek ve temiz gayelerle ana rahmindeki bir cenin misali hayata başladı. Tüm olumsuzluklara rağmen gelişip hayatın içinde üniversiteler, okullar, dershaneler, kurumlar, dernekler şeklinde vücut buldu. Allah 30-40 sene içinde bu evlere öyle bir bereket verdi ki oradan yetişenler dünyanın dört bir yanına ulaştı. Evlerin meyvesi ışık insanların Mesihi solukları kurak coğrafyaları yeşertti, ıssız ülkeleri şenlendirdi.
Hukuk ve demokrasinin oturmadığı Türkiye'de ışık evlerin yazılı olmayan kuralları vardı. Bunlar nesilden nesile aktarılıyor ve yaşatılıyordu. Abilik ablalık sistemiyle gençler öğrencilere mentörlük yapıyordu. Arı kovanı gibi işleyen ışık evler dışarıdan gelen öğrencilere rehberlik verirken evde kalanları verilen sorumlulukla olgunlaştırıyor ve pişiriyordu. Esnaflara zimmetlenen, abilerin ablaların sahiplendiği evlerde daha farklı bir atmosfer oluşuyor, esnaf öğrenci uyumu ile harika işler ortaya çıkıyordu. Bu birliktelik esnafı da dinamik tutuyor, yetiştiriyordu. Öğrenciler kendisini gurbet elde yalnız ve kimsesiz hissetmiyordu. Esnaf öğrenci birlikteliği, verimliliği yüksek, otokontrolün olduğu, şeffaf, güven duyulan, yatay yapılanmış, yerel ihtiyaçların öncelenip meşveretin işletildiği katılımcı ve çoğulcu bir hizmet zemini doğuruyordu. Bu evler yıllarca gönül ve irfan ehli adanmışlar, İsar kahramanları yetiştirdi. Evlerde ve kamplarda okuduklarımız, öğrendiklerimiz bizi reaksiyoner ve maceracı olmaktan çıkarıyor, idealist fakat donanımlı, kaynaklarına vakıf, ayakları yere sağlam basan gençler yapıyordu. Evlerde talebe rehberliği ile başlayan vazife alma, sorumluluk yüklenme 20'li yaşlarda çoğumuzu olgunlaştırmış, tecrübeli, aklı selim yöneticiler haline getirmişti. Işık evlerde alınan formasyon, irfan, ahlak, sabır, mukavemet, uyum ve problemlerle baş etme becerisi dünyanın en zor coğrafyalarında sıra dışı şartlarda test edildi. Dünyaya dağılan bu evlerin milyonlarca şakirdinden yüzümüzü kızartan, bizi mahcup eden çıkmadı. Her gittikleri yerde Vedud ismine mazhar oldular, sevildiler, sahiplenildiler. Yaşlarının, sayılarının çok ötesinde o toplumlarda olumlu etkiler meydana getirdiler. Işık evler bizlere hayatı öğretti. Pek çoğumuz kırsaldan geliyorduk. Düzen, tertip, temizlik, hijyen alışkanlığını orada kazandık. Ana kuzuları olarak girdiğimiz ortamlarda her birimiz kendi çapında birer aşçı, bulaşıkçı, çamaşırcı, temizlikçi olduk. İmkanı olmayanı desteklemeyi, kabiliyeti olmayanı tolere etmeyi, zayıfa arka çıkmayı, elimizdekini bölüşmeyi orada öğrendik. Aynı evde farklı coğrafyadan, dilden, kültürden arkadaşlarla yaşamak hepimize çok şey kattı. Mesela Egeli birisi olarak bir Kürt'le orada arkadaş oldum, hayatı paylaştım. Mavi gözlü sarışın Araplar olduğunu Mardinli arkadaşımla tanışınca öğrendim.
Tüm Doğu Karadenizlileri Laz zannediyordum. Ayrı bir dil ve ırk olduğunu öğrendim. Sivaslı Alevi, Hataylı Nusayri ev arkadaşlarım oldu. Pek çok konuda ön kabullerim, peşin hükümlerim yıkıldı. İlk çiğ köfteyi ışık evlerde tattım ve çok sevdim. Hala favorimdir. Anadolu'nun farklı tatları olan kuymakı, fasulye turşusunu, taze fındığı, keteyi, küflü peyniri, içli köfteyi ve bana göre tatlıların kralı künefeyi evlerde tanıdım. 1990'lardan sonra Anadolu'nun çeşitliliğine ilave Orta Asya'nın, Kafkasların, Balkanların insanlarıyla tanıştık. Zira hizmet artık o coğrafyalarda da vardı. 2000'lerde evlerin ortamı daha da renklendi. Çünkü her kıtadan, renkten, ırktan insan ışık evlerden yararlanıyor ve aydınlanıyordu. 15 Temmuz sonrası hizmetin her açıdan yeni bir döneme girdiği muhakkak. Bu olayla insanlarımız KHK'lı, işsiz, güçsüz, hapiste de olsa varlığını korumakla birlikte kurumlar kapatıldı. 17 üniversite, 1200 okul, binlerce dershaneye mukabil sayısını bilemediğimiz 10 binlere aşkın ışık evde kapatıldı. Bu nur hanelerinin eşyaları yağmalandı, kitapları çöplere atıldı, sakinleri terörist ilan edildi. Türkiye'de şartlar ne zaman düzelir ve nasıl düzelir, sonraki dönemde neler olur bilemiyoruz. Ancak kader hizmet insanlarını daha önce olmadığı kadar dünyaya dağıttı, hicrete zorladı. Münhasıran hukukun, demokrasinin ve insan haklarının olduğu ülkeler, hizmet insanlarının son dönemde yoğunlaştığı, hizmetleri güvenle yapabildikleri coğrafyalar haline geldi. Hizmet sadece fiziki göçlere muhatap olmadı. Anlayışlarda, yöntemlerde de değişiklikler var ve değişim talepleri yükseliyor. Hoca Efendi Dünden Bugüne Işık Evler makalesinde bu evlerin geçmişe ve ana dair misyonları yanında geleceğe dair misyonlarına da dikkat çekmektedir. İbn Erkam evi manasındaki evlerin bugün de hala misyonu devam etmektedir. Bu evler üçüncü dirilişe yelken açıldığı şu günlerde diriliş erlerinin teçhiz ve donanım yerleri olacaktır inşallah. Dünyanın yedi bucağına hak ve hakikati götürmeyi düşleyenler, Feyz-i Akdes'in memeleri hükmünde olan bu evlerin füyüzatından beslenmek zorundadırlar. Dünyanın enkazı altında kalan ve kalacak olan bütün milletler, umumi bir ihya adına bu evlerde yetişen irşat erlerini beklemektedir. Ve öyle anlaşılıyor ki bu ışık evlerin fonksiyonu hiçbir zaman bitmeyecektir. Öyle diyor Fethullah Gülen.
Ayetlerle de teyit edilen ve tanımlanan ışık evlerin misyonunun kıyamete kadar devam edeceğini, dünyaya söyleyecek sözü olan hizmet insanlarının, irşat erlerinin her daim teçhiz ve donanım yerleri olmayı sürdüreceğini anlıyoruz. Türkiye dışındaki ışık evlerin de süreçten ciddi etkilendiğini ve tahribat gördüğünü biliyoruz. Türkiye'de en rahat dönemlerde bile ışık ev açmak, orada kalmak bazı riskleri beraberinde getiriyordu. Demokratik dünyada ev açmanın ve bunu sürdürmenin herhangi bir engeli yok. Aksine ışık evler ve kurumlar buralarda sadece takdir görüyor. Ama görebildiğim kadarıyla ışık evler demokratik dünyada olması gereken etkinlikte ve verimlilikte çalışmıyor. Sınırsız özgürlüğün, bireyselliğin, hedonizmin, materyalistik yaklaşımın olduğu coğrafyalarda sanırım ışık evleri yeniden ele almamız gerekiyor. Anlıyoruz ki bu evler evrensel ve kıyamete kadar etkisi devam edecek. O zaman yeni coğrafyalara, kültürlere, ortamlara, ışık evlere uyarlamalı, daha verimli kılmanın yollarını aramalıyız. Işık evler dünyanın salahına, insanlığın huzuruna katkı verecek, çağa ve yeni coğrafyalara uygun ışık süvarileri yetiştirecek şekilde revize edilmeli. Buna matuf günler, haftalar süren kongreler, konferanslar yapılsa ve bu her yıl tekrar edilse sezadır. Münhasıran demokratik dünyada hizmetin temel taşı ışık evler hangi formatta ve nasıl olmalı konusuna kafa yormalıyız diye düşünüyorum. Buna matuf bazı sorular oluşturulmalı ve bunların cevaplarını aramalıyız. Mesela benim aklıma gelen bazı sorular. İnşallah imkan olursa bir sonraki yazıda bu sorulara cevapları da vermeye çalışacağım. 1. Demokratik dünyadaki bu ışık evlerde hangi dil konuşulacak? Fransa'da, İngiltere'de hala Türkçe birincil dil olmaya devam mı edecek? Diğer yerli Müslüman unsurların da bu evlerde kalması ve rehberlikten yararlanması mümkün olacak mı? 3. Gayrimüslimlerin yoğun olduğu ülkelerde nasıl bir rehberlik anlayışı olacak? Evlerde kalanlar çevreyle, komşularla ilişkilerde neyi hedefleyecek? Bu evlerde hangi tür eserler okunacak? Pırlanta serisi, Risale-i Nurlar bu dillere tercüme edilip sadeleştirilecek mi? 5. Eskiden kalma, itaat et kurtul yaklaşımını buralarda sürdürmek mümkün ve gerekli değil. Abilik, ablalık kavramları ve usulleri demokratik dünyada değişmeli mi? Değişecekse nasıl olmalı? 6.
Işık evlere esnaf katkısı buralarda nasıl formüle edilecek? Mesela Avrupa'da bir evin Pakistanlı, Hindistanlı, Afrikalı mütevellileri olabilecek mi? 7. Türkiye'de eskiden sigara içenler, namaz kılmayanlar tolere edilir ve zaman içinde değişmesi, olgunlaşması beklenirdi. Yeni dünyada ışık evlerde neyi ne kadar tolere edeceğiz? 8. Evlerde gayrimüslimler kalmalı mı? Kalacaklarsa şartlar, kriterler ne olmalı? Bir Hristiyan bir ışık evde kalırsa onun din ve inanç özgürlüğüne nasıl bakacağız? 9. Yeni dünyada ışık evlerde çok kültürlü ortamları nasıl oluşturacağız? 10. Dijital çağda dijital cihazların kullanımında sınırlar ne olacak? Olumsuzluklarını özgürlüklere de saygı çerçevesinde nasıl çözeceğiz? 11. Demokratik dünyada temel değerlerimizi, ilkelerimizi, anlayışımızı nefret ettirmeden, zorlamadan hangi yöntemlerle nasıl vereceğiz? 12. Hiyerarşik hareket etme alışkanlıklarımızdan arınıp çoğulcu, katılımcı, eleştirel düşünceye imkan tanıyan, gençlerin endişelerini ve taleplerini de dikkate alan ev ortamları oluşturabilecek miyiz? Aklıma gelen bazı soruları ve sorunları yazdım. Sizlerden de ışık evlerin yeni dünyada, yeni dönemde yeniden ihyası ve etkin hale getirilmesi adına var olan soruları, sorunları ve tavsiyelerinizi istirham ediyorum. Sonraki yazıyı bu sorulara ve çözümlere bina etmeyi düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.